15 Ocak perşembe günü Ay'ın Yay burcu seyle güne merhaba diyoruz. Bugün yerimde duramıyorum hissi çok güçlü. Başınızı alıp gitme, ufku genişletme, sınırları aşma isteği hakim diyebilirim. Fiziksel bir yolculuk olmasa bile zihinsel kaçış, yeni bir karar, hayata başka bir açıdan bakma gündemde olabilir. 09 18 ile beraber Venüs Satürn seksli devrede. ilişkilerle ciddiye zamanı, netlik, sorumluluk, resimileşme, bir sistem kurma arzusu ön planda eğer bir ilişki adı konmamış ise bu ilişkinin adı artık bu süreç içerisinde irade koyarsanız isminin konulması gerekiyor açısı devrede. Bu açı şunu sorar bizlere. Ben bu bağ için gerçekten var mıyım? diyor. 18-22'de ise Venüs Uranüs üçgeniyle sürpriz kapıda diyebiliriz. Ani tanışmalar, beklenmedik mesajlar, alışılmışın dışında çekimler eğer hala bir ilişkiniz yoksa hayatsız sizi şaşırtabilir. Bu tanışma farklı, daha sıra dışı, rutin dışı bir ilişki olabilir. Günün başkacısı yok ne diyorum gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.